İlgilendiren önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Prostat nedir, prostat büyümesi nedir ve hastalıkları tedavi yöntemlerine bakacağız. Az sonrası geliyor.
Prostat vücudun neresinde bulunur? Prostat belirtileri nelerdir? Holmium lazer sistemi kullanılarak uygulanan HoLEP yönteminin prostat tedavisinde sağladığı kolaylıklar nelerdir? Erkeklerde yaygın olarak görülen prostat hastalığı hakkındaki tüm merak edilenleri, üroloji uzmanı Profesör Doktor Remzi Sağlam, Doktor Aytuğ'la Sağlıklı Yaşam'da anlatıyor. Birazdan.
Ama bizimki C.
Evet efendim, üroloji uzmanı Profesör Doktor Remzi Sağlam bizimle beraber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Remzi Bey.
Efendim Ankara'dan ayağının tozuyla geldi buraya ve evet. Bu konuyu konuşuyoruz. Şimdi biraz önce sevgili Arzu dedi ki erkekleri çok ilgilendiren bir konu. Benim tecrübem şu, kadınlar eşleri için çok seyrediyorlar bunu, prostat konusunu. Çünkü eşlerin durumu onları da çok, değil mi, sıkıntıya sokuyor hocam.
Evet.
Şimdi önce biz e, çok yakın bir zamanda prostat kanserini konuştuk.
Evet.
Ama prostatın büyümesi çok daha başka bir olay.
Evet.
Bu iyi huylu büyüme.
Evet.
Peki sıklık nedir? Ne kadar sık rastlarız bu büyümeye? Ya da bu kader mi? Yani yaş ilerleyince herkesin prostatı büyür mü?
Hayır, herkeste olacak diye bir kural yok. Yaş ilerledikçe daha çok, daha sıklıkla görülen bir hastalık. Mesela kırk yaşında da prostat hipertrofisi görülür ama kırk yaşındaki hastaların ancak yüzde beş onunda görülür. Ama hasta altmış yetmiş yaşlarındaysa tabii ki sıklık daha fazla oluyor. Her prostat hastalığı olan kişi de ameliyat olması da gerekmiyor. Bugün güzel ilaçlar var, onlarla da tedavi edilebilir. Ancak hastanın şikayetleri çok ise ve ilaçlar da yetersizse tabii o zaman prostat artık ameliyat etmek gerekiyor.
Nedir o şikayetler hocam?
Evet, şimdi ben aynı şeyi soracaktım.
Çoksa.
Yani hani yaş da ilerliyor, bir öğreneyim de ne olur ne olmaz diye.
Evet. Tabii.
Evet.
Tabii hasta sık sık idrara gitmeye başlıyorsa, tuvalete gitmek gittiği zaman rahat yapamıyorsa, idrarı çok zayıf geliyorsa ve geceleri idrara kalkmaya başlıyorsa artık prostat belirtileri başlamış demektir. Ayrıca biz bütün hastalarımıza veya bütün kırk yaşın üzerindeki hastalara, insanlara, erkeklere şunu tavsiye ediyoruz. elli yaşından sonra mutlaka bir üroloğa gelin, bir muayene olun. Çünkü bazen prostat sessiz de seyredebiliyor. Veyahut da bu muayeneler sırasında P S A testleri yapılarak prostat kanseri olup olmadığına da bakılıyor tabii.
Peki hocamın e, slaytları, görselleri olacak. Onları da alalım bir yandan ki onların üstünde de biraz yerini, yurdunu, bu prostat tam nerededir, nasıldır, onları da bir yandan konuşuyor olalım.
Evet. Tabii, tabii. Tabii slaytlar gelinceye kadar prostat idrar kesesinin altında bir organ, erkeklik organı diyoruz biz buna. İdrar yolu prostatın içinden geçiyor. Hatta meni de prostatın içinden atılıyor. Kanallardan, e, meni kanalları da prostatın içinden geçiyor. Tabii ki her insanda, her erkekte prostat var.
Ancak prostat yaş ilerledikçe büyüyebiliyor. Şimdi e, slaytta görüyoruz.
Burada görüyoruz zaten.
Prostat yavaş yavaş büyüyor.
O ekrandaki turuncu olan büyük şey üstteki idrar kesesi.
Orası idrar kesesi, altındaki daha açık renkli olan kısımda prostat. Gördüğümüz gibi idrar yolu prostatın içinden geçiyor ve prostat büyüdükçe idrar yolunu sıkıştırıyor. Bu sıkıştırmaya bağlı olarak da hasta sık sık idrara gidiyor, idrarını zor yapıyor. Bu idrarını zor yapmaya bağlı olarak da idrar kesesi kalınlaşıyor. Hatta bundan sonraki slaytlarda göreceğiz.
Devam edelim.
Ee, <clears throat> böbrekleri dahi bu prostat büyümesi etkileyebiliyor ve böbrekler dahi bozulabiliyor.
Etkileyebiliyor mu?
Vücudun böyle bir şeyi var değil mi hocam? Tepki mekanizması var. Yani idrar zor çıkmaya başlayınca e, bu sefer mesanenin kasları daha güçleneyim ki ben onu daha rahat atayım diye devamlı o bir taraftan büyümeye başlıyor ama bu da problem yaratıyor tabii.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Bu arada bu arada en son slaytı gösteriyor
Burada gördüğümüz nedir hocam?
Peki devam edelim o zaman şu anda.
arkadaşlarımız. Devam edelim, ben size durun diyeyim.
Evet.
Bu HoLEP ameliyatından sonra çıkardığımız dokular bunlar. İşte burada prostatın yerini görüyoruz. Bakın böbreklerden gelen idrar mesaneye geliyor. Mesanenin hemen altında prostat var. Geçelim şimdi bu slaytı. Bundan sonraki slaytı görelim.
Burada prostat büyüdüğü zaman diyorsunuz ki hocam böbreklere kadar giden bir tehlike oluşabiliyor.
Evet. Böbrekler dahi bozulabiliyor.
İdrarın geri çıkması ve
Çünkü orada... Hı hı.
Evet.
şişirmesiyle böbrekleri.
Evet. Peki e, bu ameliyat tekniklerine birazdan gireceğiz ama şimdi burada da görüyoruz
Evet.
Burada da
herhalde.
Bakın
Muayene
muayeneyi görüyoruz.
burada muayene, neden parmakla muayene yapılıyor?
şekli mi var hocam?
Tabii biz her hastada parmakla muayene yapmıyoruz ama kanserden şüphe ettiğimiz hastalarda mutlaka parmak muayenesi yapıyoruz. Sebebi de işte parmağımızla prostatı hissedebiliyoruz. Bundan sonraki slayta da geçebiliriz.
Evet.
Bu hissetmede de tabii prostatın kıvamı da büyüklüğü kadar önemli değil mi?
Kıvamı çok önemli. Eğer herhangi bir sertlik hissedersek ondan mutlaka prostat biyopsisi alınıyor ve bu şekilde prostat kanseri yakalanabiliyor. Bu slaytta da prostatın sebep olduğu böbrek bozukluklarını görüyoruz.
Bayağı bir böbrek kaybedilmiş hocam değil mi?
Evet, böbrek kaybedilebilir veya bize çok geç gelen hastalarda böbrekler çok genişlemiş olur. O hastaları öncelikle bir sonda koyarak dinlendirmek mecburiyetinde kalabiliriz. Sonraki slayta geçersek, prostat artık büyüdükçe şikayetler yapmaya geliyor ve bize gelen hastalar sık idrara gidiyorum diyor, idrarımı zor yapıyorum diyor.
Artıyor mu?
Peki biz bunu nasıl ortaya çıkarabiliriz diye elimizde bazı muayene usullerimiz var. Ultrason yaparak prostatın büyüklüğünü belirliyoruz. Bakın burada ekranda görüldüğü gibi buna biz idrar grafiği diyoruz, üroflowmetri diyoruz. Hemen hasta basit bir idrar yapmak suretiyle bu şekilde grafiklerden biz prostatın büyük olup olmadığını, hastanın idrar yapma zorluğu olup olmadığını da görebiliyoruz,
O çizgi
Anlayabiliyorsunuz.
anlayabiliyoruz.
idrar yapış boyunca hastanın yapış gücünü mü gösteriyor?
Evet.
Mesela en başta yukarıya doğru çıkmış olan grafikte normal bir hastanın idrar grafiğini gösteriyor.
Aşağı doğru inerse artık problem var demektir.
Evet, şimdi bu slaytta artık prostatın tedavisine geçtik. Eğer ilaçlarla netice alamamışsak ve hastanın şikayetleri çok ise, mesela bir gecede üç dört kere idrar yapmak için kalkıyorsa, kalktığı zaman tekrar uyuyamıyorsa artık o hastanın uyku düzeni de bozulmuş olabilir.
Hı hı.
Bazı hastalar da gecede on kere bile idrara kalkabiliyorlar.
Biriken idrar, yani yapamadığı için mesanede birikiyor, tekrar tekrar idrar.
Evet.
Peki bir şunu soracağım ameliyata geçmeden önce.
Tabii.
Şimdi böyle bir sürü halk arasında şeyler, işte şunu ye iyi gelir, bunu ye kötü gelir. Böyle şeyler var mı? Başka kötü alışkanlıkların, sigara, içkinin bununla ilişkisi var mı?
Tabii tabii bunların bunların etkisi var.
Yani önlem olarak bir şeyler yapılabilir mi?
Mesela kabak çekirdeğinin prostatın büyümesine e, faydalı olduğu, hastayı rahatlattığı, hastayı rahatlattığı söyleniyor.
Yani büyümesini engellediği.
Hatta yurt dışında bazı yerlerde kabak çekirdeğinin haplarını yapmışlar. Ama hemen şunu söyleyeyim. Bir ameliyatın etkisi yüz ise kabak çekirdeğinin etkisi de ikidir. Hiç faydası yok denemez fakat yine de hekimlerin yazdığı ilaçları kullanmakta fayda var.
Sadece kabak çekirdeğiyle
Evet.
Kolesterolü yükseltmeyin boşuna diyorsunuz yani.
olmuyor.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Ama buyurun.
Peki buradaki biraz, biraz önceki slaytta herhalde farklı bir yöntem gösteriliyordu.
Evet, o slaytlara geri
Bir
Hı hı.
dönebilirsek.
Bir öncesine geri dönebilirsek arkadaşlardan rica edelim.
dönebilirsek o sırada. O portakalın olduğu,
Evet, ben genellikle hastaları, hastalara izahı kolay olsun diye prostatı bir portakala benziyorum.
Evet. Genelde portakala mı benzetiliyor?
Çünkü benzetiyorum. Çünkü prostatın büyüyen kısmı bizim ameliyatla çıkardığımız kısmı. Portakalın da e, çıkarılması gereken yediğimiz kısmı bizim prostat ameliyatında çıkardığımız kısma benziyor. Anlatma kolaylığı var. Biz prostatı çıkardığımız zaman prostatın kapsülü yerinde kalıyor.
yani o dış çeper yerinde kalıyor. Neden? Çünkü onun bir görevi var ki yerinde bırakıyorsunuz.
Evet. Çünkü o kalan kısım aslında prostatın kendisi. Çıkardığımız kısım ise sonradan büyüyen prostat. Bakın burada portakalın ortasında bir yuvarlak daire var. Orası idrar yolu ve biz aletlerimizle o idrar yolunun içinden giriyoruz. Ona sistoskopi de diyoruz. Mesanenin içerisinde görebiliyoruz ve eskiden beri yapılmakta olan bu tur dediğimiz prostat ameliyatında bakın altında tur ve plazma kinetik diye yazılmış prostatı küçük küçük parçalar halinde, yongalar halinde çıkartıyoruz ve çıkan bu parçaları da tahlile gönderiyoruz.
Çıkartıyorsunuz.
Ama alttaki portakal resmine bakarsak bu işlemi yaparken arkada ne kadar doku kaldığını bilemiyoruz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla T U R veya plazma kinetikle yapılan ameliyatlarda mutlaka hastada doku kalabiliyor. Yapılan çalışmalarda büyüyen prostatın yüzde otuzunun kaldığı gösterilmiş.
Tekrar mı büyüyor?
Oo, yüzde otuzu çok büyük bir oran.
Yüzde otuz.
Tabii bu kalan doku ileride hastada rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Hasta tam olarak rahatlayamıyor. Aynı zamanda daha sonra bunlar biraz daha büyüyerek hastanın yeniden sıkıntılar çekmesine yol açıyor. Peki arkasından seneler önce Green Light diye bir yöntem çıktı. Prostatı buharlaştırarak tedavi eden bir yöntem çıktı. Burada alt tarafta altında Green Light'ta yazıyor, onu görüyor.
Onu görüyoruz değil mi? Green Light yazıyor.
Prostatı bu sefer buharlaştırmaya çalışıyoruz. Fakat yine aynı olay. Prostatın arkasından daha ne kadar doku olduğunu göremediğimiz için yine Green Light ameliyatında da doku kalabiliyor.
Kalıyor muydu?
Yani ortadan dışa doğru buharlaştırırken tabii dış sınıra ne kadar kaldı çok da belli olmuyor değil mi?
Evet. Evet, o kapsül dediğimiz, kabuk dediğimiz kısma ne kadar kaldığını bilemiyoruz.
Evet.
Biraz daha el yordamıyla gibi o zaman bu tarz ameliyatını
Ben Ay yine bazı belirtiler var. Elbette ortada bir kanal açıldığını bakın burada slaytta da görüyoruz.
Tabii bir genişleme oluyor mutlaka.
görebiliyoruz.
Görüyoruz, bir genişleme olduğunu görüyoruz. Ancak bu buharlaştırma olayının bir sıkıntısı daha var. Ben yaklaşık üç bin hastaya Green Light ameliyatı yaptım. on beş seneden beri bu prostat işleriyle uğraşıyorum. Fakat hastalarda ameliyattan sonra devamlı bir e, sık idrara gitme, yanma, sızı gibi şikayetler oluyor ve ta-, prostatın tamamı çıkarılamıyor. Ve hastaların bu rahatsızlığını gördüğüm zaman buna bir çare bulmamız gerekir. Madem ki ben hekimim, bu işle uğraşıyorum diye araştırdım ve Almanya'ya gittim. Almanya'da Berlin'de HoLEP diye bu ameliyatı öğrendim. beş yıldan beri de hastalarıma bu HoLEP ameliyatını uyguluyorum. Şimdi slide değişirse HoLEP'in farkı ne? Ne oluyor da daha iyi onu göreceğiz.
Bir de şunu soracağım hocam, bu green light dediğimiz işlemde, yani o yeşil ışık lazerinde e, buharlaştırdığımız zaman elimizde doku kalmıyor herhalde değil mi?
Evet. Kalmıyor. Biyopsiye gönderemiyoruz.
Yani patolojiye göndereceğimiz bir şey yok.
Doğru.
Bu çok önemli herhalde çünkü bir yerinde kanser olabiliyor.
Doğru.
Prostatın illaki tümünün kanser olması gerekmiyor.
Evet. Tabii tabii çok doğru.
İyi huylu ameliyat derken bir yandan, çünkü aynı sorun e, bizim laparoskopik ameliyatlarımızda ve miyomektomilerde var.
Evet.
Miyom çıkartırken laparoskopiyle yaptığınızda içeriden parça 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 çıkarmak zorundasınız.
Evet.
Bu sefer neresindeydin o, bu neresine aitti hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Doğru.
Evet.
Evet.
Şimdi ekranda gayet güzel görüyoruz. HoLEP ameliyatının tekniği tamamen farklı. Biz büyüyen prostat ile yerinde kalacak olan kapsül arasında e, aletimizi kullanıyoruz ve lazerle dokuyu ayırıyoruz. Çıkarılması gereken dokuyla kalması gereken dokuyu, kapsülü ayırıyoruz. Kanamaları daha damarlar kanamadan önce damarları görüyoruz ve koagüle ediyoruz. Dolayısıyla HoLEP yönteminde İçeride hiç doku kalmıyor. Bu çok önemli bir olay.
Çok net olarak siz kapsülden ayırarak gidebiliyorsunuz.
Çok net olarak gidebiliyoruz. Kapsülü devamlı tanıyarak, görerek gidebiliyoruz ve prostatı biz kapsülünden ayırarak mesanenin içerisine itiyoruz. Ve bu arada devamlı görüyoruz. Hiçbir kanama olmuyor. Bu arada holmium lazer dokuya en az tesir eden bir lazer cinsi, derinliği en az olan bir lazer cinsi ve bundan dolayı da erkeklik üzerine HoLEP yönteminin hiçbir zararı olmuyor.
Yani bu dış çeperi yine koruyorsunuz ama içeride aldığınız prostatın e, tamamını çıkartmanız mümkün olabiliyor bu operasyonda.
Dış çeper yerinde kalıyor tabii ki. Evet.
Doğru mu anlıyoruz hocam?
Tamamını çıkarıyoruz ve prostatı mesaneye itiyoruz. Şimdi bundan sonraki slaytta biraz daha güzel göreceğiz.
Şimdi bu biraz şey macera romanı gibi oldu. Prostatı mesaneye itiyoruz. Evet,
Evet.
Ne oluyor sonra?
Şimdi ne yapıyoruz?
şimdi şimdi ne şimdi ne olacak?
Yine
Çünkü
Şimdi bakın burada yine portakala döndük.
portakala döndük hocam.
İşte nasıl prostatın büyüyen kısmı ile kabuğu arasında nasıl çalıştığımızı görüyorsunuz. Ve sağ tarafta da tamamen çıkmış prostatın sadece kapsülü kalmış, onu görüyoruz. Alttaki resimlerde ameliyatın izahatı var. Şimdi bundan sonraki slaytta prostatın içeriden nasıl çıkarıldığını göreceğiz.
Biraz önce görmüştük değil mi?
Evet, biraz önce görmüştük ama tekrar görelim. Prostatı e, içeriden özel bir aletle rendeleyerek dışarıya alıyoruz. Küçücük parçalar halinde. Bu tabii bizim için büyük bir avantaj. Çıkardığımız dokuları e, patolojik inceleme için gönderebiliyoruz ve bu arada daha önceki yapılan tetkiklerde tespit edilmemiş prostat kanserlerini de yakalayabiliyoruz.
inceleyebiliyorsunuz.
Yani o zaman buharlaştırma yok. E, doku duruyor.
Bur evet.
Doku tamamen çıkartılmış oluyor. Prostatın çeperi de yani kendi organı da korunmuş oluyor.
Tabii.
Bunun avantajları nedir? Prostatın korunmasının avantajları nedir?
Evet, bir kere bir erkek cinsel fonksiyondan bahsettiniz.
Evet, erkeğin cinsel fonksiyonları üzerine hiçbir zararlı etkisi yok. Prostatın kapsülü her halükarda bütün ameliyatlarda kalıyor. Ancak burada içeride doku kalmadığı için hasta idrarını diğer ameliyatlarla mukayese edildiğine göre çok daha rahat yapabiliyor. Bakın burada ekranda şimdi bizim rendeleyerek çıkardığımız e, dokular var.
Evet. Bu kaç gram hocam? Bayağı büyük bir şey.
Evet, çok teşekkür ederim. Bu HoLEP ameliyatının bir önemli avantajı da burada sınır yok. Mesela tur yaparken bir sınır vardır. altmış gram seksen grama kadar prostat büyümüş ise çıkarabilirsiniz. Plazma kinetikte yine aynı şekilde, Green Light'ta yine aynı şekilde. Ama yüz yirmi gram bir prostat varsa, yüz gram bir prostat varsa diğer yöntemlerle bu işi artık yapamazsınız ve hastanın mutlaka açık ameliyat olması lazım. Fakat HoLEP açık ameliyata bir alternatif ve ciddi bir alternatif. HoLEP'te, HoLEP ameliyatında büyüklük sınırı yok. Büyüklük ne olursa olsun biz prostatı çıkarabiliyoruz.
Ve süre olarak da yaklaşık aynı süreleri alıyor. Sadece içeriden rendeleyerek çıkarma süresi prostat büyüdükçe biraz
Ekleniyor.
Biraz ekleniyor.
üzerine ekleniyor.
Peki son bir soru.
Evet.
E, ameliyat sonrası yaşam nasıl oluyor? Kısaca onu da anlatırsanız bize. Yani günübirlik işlenme, e, ne oluyor, hayata nasıl dönüyor, sonda kullanıyor mu?
Şimdi evet, hastalarımız bir gece hastanede kalıyor ve o gece sondalı olarak kalıyor. Ertesi günü hastalarımızın çoğunun sondasını çekerek, idrar yaptırarak gönderebiliyoruz. Hastalarımız bize bir hafta sonra kontrola geldiğinde büyük bir memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Burada çok önemli bir fark var. Ben üç bin hastaya green light yaptığım günlerde kontrola gelen hastalardan adeta korkuyordum. Çünkü hastaların sıkıntıları vardı, yine problemlerini anlatacaklardı.
Yine problem söyleyecek mi diye.
Fakat şimdi artık HoLEP ameliyatından sonra gelen hastalar çok mükemmel idrar yaptıklarını söylüyorlar. İşte çıkan dokuları, şikayetler azalmış oluyor, gece kalkmaları azalmış oluyor ve hasta memnuniyeti bizim için her şeyden önemli.
Şikayetler azalmış oluyor hocam.
Zaten biz bu prostat ameliyatını hastaları
Doğru.
Konfor için değil mi?
mutlu etmek, daha konforlu hale getirmek için yapıyoruz.
Evet.
Profesör Doktor Remzi Sağlam. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Uzun uzun yıllarda hizmetlerinizi bekliyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, kısacık bir reklam arası veriyoruz.
İyi günler diliyorum.
Reklamların ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Sterilizasyon Medikal'in sunduğu Doktor Aytuğ'la Sağlıklı Yaşam devam edecek.
Misafire lezzetli, güzel bir yemek.